Ben 10 yaşından beri bu kuşları beslerim.
Evet.
10 yaşından beri. Yaşım 70.
Evet. Heh.
Ve bu yaşıma, yaşamamın sebebi de bitmedi.
Ama işimiz bitmemiş değil mi? Heh.
Ama bunu duyurmayalım orada.
Tamam onu duyurmayız.
Benim bu yaşamamın sebebi kuşlardır.
Tamam.
Hiçbir gayem evet hayata bağlı.
Hayata bağlayan gençliğin sırrı diyebilir miyiz?
Evet geçtiğin sırrı ben zaten bunları bıraktım ölmüştüm.
Sigara filan?
Sigarayı bıraktım rahat Allah'a şükür.
Çok güzel.
10 sene oldu bıraktım.
Çok güzel.
Şimdi çok rahatım. Ve şimdi e, bende bir daire var. Kuş evi, kuş evi olduğu gibi.
Evet. Dairenin tamamı.
Tamamı tabii.
Onlara kiraya mı verdin?
Onlara kiraya vermedim de bülbül yetiştiriyorum ben bülbüllü, bülbül ötümlü.
Evet.
Hepsi bülbül öter benim kuşlarım. Ve iyi, iyi de değerlendiririm. 30 milyon, 40 milyon, 50 milyon.
Para get- kazanç da sağlıyorsun.
Tabii, tabii, tabii. Tabii hem kazanç sağlıyoruz.
Sevdiğin bir işi yapıyorsun.
Tabii sevdim. 10 yaşından beri besliyorum.
Fakat boyu posu yerinde erkek kuş bir buçuk milyon lirası var. Evet bir buçuk milyon lirası var bunun da. Geldi satmaya sıra. Sat! Sat!